Arkadaşlar hoş geldiniz. Lord Zir yapıyoruz. Zorluk 4'te. Videoyu başlatmadı bu arada, biliyor musunuz mu? İkinciye başlatıyorum. Bir kere daha Lord Zir'i kadim seviyesinde keseyim dedim.
I'm not ready.
Ve işin güzel kısmı büyük ihtimal bir daha keseceğim.
I'm not ready.
O şey tekliyor ya kimse. Yani yapacak bir şey yok burada.
It is locked.
43 nasıl yapacaksın zaten? Çok hızlı temizledik gördüğünüz gibi. Bu arada 10 dakikada falan 2,5 milyon kastım. Yani bunu sezon boyunca yapabilirdik. Ki ben sezonda yapılmadık şey bırakmadım. Şey hariç. Yani burayı fullleyemedim. Ama genel olarak sezonda fullüz. Yeni sezonu alacağım. Yeni sezonda hızlı hızlı kasacağız. Yeni sezonun ödüllerini beraber toplayacağız ve birçok şeyi beraber başaracağız. Şimdi bir uğrayalım, 75 veririz zaten. Normalde 75 lira oluşunca işkenceci seviyesinde devam etmemiz gerekiyor. Yani 60 seviye olanları ben hızlıca şey yapayım, halledeyim aradan. Ha, buna ihtiyacım yok. Ya şu mantıkta bir şey arıyorum.
Plenty worth keeping.
Bu da değil. Bunları bozduralım.
Ah, that got most.
Evet, bunlara da geldik yani artık.
6.24 çok fazla değil bence.
Good salvage.
Şimdi bunları bir bozduralım. 1047 çok fazla bir rakam, evet tabii ki de. Böyle hesaplarsak 160 buna kalacak 1705 saniye başına hasar. 2718 saniye başına. Kullanışlı aslında. Neyse bakalım. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sezon da böyle geçti işte. 3. Dünya kademesi. Biz 4. kademeye geçtik zaten abi. 75 leveli yaraladık. Şöyle sandığa bir gidip bakalım.
I'm not ready yet.
Sandıktan sonra bir kıyafet yapalım bak sizle. Bugün ne giysem? Abi ama dur, geri dön. Ama dur. Ama dur. Kıyafet de yapacağız, dur. Ama dur. Tamam şimdi gidip kıyafet yapalım mı?
I'm not ready yet.
Ben yeteri kadar güçlüyüz zaten. Hani 3K'ları falan görmemiz lazım. Şimdi bir kafalık seçelim. Kötü, kötü. Yok. Böyle şeytansı bir şey istiyorum. Bunlar kötü arkadaşlar. Böyle cehennem zebanesi gibi bir şey olalım. Yok, yakışmadı. Tamam, özel zırhları.
Güzel bir şey yok mu ya? Vallahi yok. Şöyle özel gireceğiz, yapacak bir şey yok. Böyle şanlı eldiven seç. Onu da gri ver. Özerk zırh gel. Onu da ilkel kısa pantolon seç. Özerk baldırlığına gelirsek ilkel ayak. Böyle bir tip olduk. Ögelere gel. Böyle gezelim, tamam. Ya da birinci yuvaya geç. Ah lan. Tipimiz bu oldu. Ya bak, niye açamamışız peki biz burada? Dördüncü seviye şeylerini açamamışız. Tamam, bunları yavaş yavaş açacağım ben zaten. Fullleyeceğim her şeyi. Lan! Lan! Çıplak! Çıplak olduk. Efektler de açacağız. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Videoyu kapatamıyorum ben, niye?